Evet arkadaşlar, bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayız. Bu videoda Waterpark Oceanic oynayacağız. Kızım Belis Nur'la birlikte. Ee, yani su parkında güzel kaydırakları gezeceğiz. Hazır mısın Belis?
Hazırım.
Haydi gidelim içeri doğru bir girelim hemen şuradan kapıdan içeri giriyoruz. Oo Belis, sen çok hızlı koşuyorsun. Nasıl koşuyorsun böyle?
Bir tane rüzgarın harfi, birisinin harfi, bir de odanın harfi. Olana basarsan hızlı koşuyor, bir de yavaş.
Tamam, sen elbiselerini giymişsin arada. Benim daha üzerimde elbiselerim var. Bunları çıkartayım, bir şort giyeyim. Buradan bir kırmızı şort giydim ben. Üzerimdeki diğer elbiseleri de çıkarttım. Şimdi hazırım. Şimdi sana doğru geliyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Yüzmekte de hızlıyım hem.
Yüzmekte de mi hızlısın? Aa, burada güzel bir şey varmış. Neymiş burası? Lazy River, yani tembel nehir değilmiş. Buradan simitler geliyor. Hop, ona bineyim ben. Aa, burada biri var. Sen de binsene arkadaki simite. Hop kaydık. Oo, yavaş yavaş gidiyoruz. Bu çok eğlenceliymiş. Çok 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 yavaş.
Ben koşarak gideceğim.
Sen de bizimle birlikte şey yapabilirsin. Buradaki kaydıraklara daha önce bindin mi sen? Hangisi güzel?
Bilmiştim. Kırmızı güzel, mavi güzel, pembe güzel.
Önce o zaman kırmızıdan bir başlayalım. Sonra maviyi deneriz. Sonra pembe var sol tarafta.
O burada bir mağara var.
Pembeyi deneriz.
Bir mağaraya girdim.
Mağaradan önce gel kırmızıya doğru çık. Beni yalnız bırakma. Ben korkarım burada.
Geliyorum. Şu an bir buraya deneyim.
Gel gel gel. Tamam gel kırmızı maviye doğru bir gel bakayım.
Geliyorum.
Hop ben geldim oraya. Şimdi merdivenlere doğru çıkacağım. Neredesin?
Den- parti olan denizin olduğu yerde. Şu an hızlıca geliyor.
Tamam, ben kırmızıya doğru çıkıyorum. Kırmızı kaydırak.
Ben de maviye bineceğim. Mavi en güzeli.
Mavi mi güzeli? Önce ben bir kırmızıyı deneyeyim. Ben buradaki kaydırakları hiç denemedim. O yüzden önce kırmızıyı denemek istiyorum. Burada pembe de var.
Ben ilk defa giymiyorum.
Pembenin ortasında dönmek için böyle kocaman bir şeyler var.
Evet, onun bir derinden düşürüyoruz.
Hmm, bu kır maviymiş. Bu kamikaze. Mavi değil. Önce kırmızıdan başlayacağım ben.
Bense maviden o dalgalı.
Burası çok yüksek. Buradan her yeri görebiliyoruz.
Woohoo! Çok eğlenceli.
Oo, burada bir buzlu yer var. Burada orman var. Burada böyle yanardağının olduğu yer var sanki. Orada bir gözlerinden ateş çıkan bir hayvan var.
Baba çok eğlenceliydi mavi olan.
Mavi, sonra oralara da gireriz. Ben şey mavi kay, ben kırmızıdan kayıyorum şimdi. Oo, kafa üstü.
Baba şu an ben...
Kaydım aşağıya kadar. Çok hızlı geldi. En sona gidebildim mi? Az kaldı, en sona değecektim.
Baba ben bir daha kayıyorum maviden. Bana bir bak, çok hızlıyım.
Ben de, ben de geliyorum maviye doğru. Çıktın mı sen tepeye maviye?
Şimdi yeni kaydım. Saat yedide parti oluyor bizim öbür denizde.
Denizde parti mi varsa on yedi dakika sonra? Oo, o da güzelmiş. Partiye de gideriz.
Şarkı da çalıyor, havai fişekleri de ben kırmızıya çıkıyorum. O en büyüğü.
Ben de maviye geliyorum merdivenlerden.
Benim karakter hızından düşüyor ama hiçbir şey olmuyor.
Hmm, ben
Karakter fırladı yerinden.
çok mu fırladı? Ben şimdi geliyorum.
Kırmızıdan kayıyorum.
Maviden fırlayacağım.
<laughs>
Mavi de böyle merdiven gibi. Bir, bir, bir böyle dikleşiyor, bir düzleşiyor.
En sona kadar gittim bile.
Bir dikleşiyor, bir düzleşiyor. Bakalım. Hoppala. Oo, çok eğlenceli. Şuraya bak. Kaydım. Sona kadar gidebilecek miyim? Gidemedim. Ama çok eğlenceliydi.
Baba ama ben kaydıraktan bir yere çıkacağım.
Hadi gel şu şeye gidelim bir de. Mor, mor, morluya gidelim mi morluya?
Ben bir kez daha kayayım da sen git.
Bir de onu deneyelim.
Mor değil o, pembe.
Ha, pembe mi? Pardon, ben mor zannettim. Pembeymiş o.
Baba ben maviden bir tane daha kayacağım.
Tamam, ben bir de şeyi deneyeceğim.
O karakter fırladı.
Nereye fırladı? Ben bir de pembeyi deneyeceğim.
Kaya düştüm ben.
Bu pembe biraz ilginç sanki. Oo, gidiyorum ben. Gidemedim. Hop, gidiyorum şimdi. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Aa, burada da dönüyorum. Aha. Bu şeyin içinde döne döne aşağı düşeceğim galiba.
Ben düşemedim, kendim yürüyerek düştüm.
Ben hala dönüyorum. Ben hala yavaşlıyor yavaş yavaş. Orta deliğe doğru gidiyor. Geliyorum Belis. Baksana. Düşeceğim şimdi. Bak hala dönüyor. Hop, düştüm. Merhaba. Nasılsın?
Ben yürüyerek geldim buraya.
Aha da. Aa, burada küçük şeyler, oyun parkları da var burada. Bunlardan kayabiliyor musun acaba?
O bayağı bir yüksek aslında. Uzun bir de.
Hop. Bu küçüğünden de kaydım.
Aç. Baba bana bir bak.
Neredesin? Aha, tepeye çıkmışsın.
Sen de çıksana hızlıyken. O bayağı büyük. Aa, böyle dağa çıkmak için şey var.
Dağlara çıkmak için ne var? İp mi var burada? Al.
Evet, böyle makineler var ya taşımak için, ondan.
Hmm. Gel şuradan havuza bir atlayalım mı?
Ben çatıdan beri atlayacağım bunu.
Burada trambolin gibi şey var böyle havuza atlamak için. Oo, pa, çüp.
Oo, atlayarak çıktım.
Oo, çok güzel, su çok serinmiş.
Baba, baksana hemen çıktım buraya çatı.
Hmm.
Kendini bir hızlandırsana. Denizde hızlı yüzüyorsun.
Hızlandırayım bakayım şuradan.
Denize gir, yüz derininde ışıklar güzel oluyor partide.
Oo, çok hızlandım. Bu oo, çok hızlı gidiyor bu hızlandırınca.
Evet, koşarken de öyle.
Aha.
Baksana. Zıplarken de hızlı gidiyor.
Şurada bir mağara var. Ben o mağaraya gireceğim şu şeylerle. Bakayım nereye götürecek beni. Aa, burada şöyle güzel bir mavi bir yer var. Sen girdin mi buraya hiç?
Girdim yürüyerek hızlıyken.
Yürüyerek mi girdin? Of, ama bak yürüyerek değil de böyle şeyle çok zevkli burası.
Evet.
Burada böyle sanki buz şeyleri var yukarıdan aşağı doğru böyle şey olmuş.
Ben önüne geçtim.
Hmm. Aa, beni buradan yukarı çıkartacak.
Baba.
Acaba çıkabilecek miyim?
Bana bak.
Aa, önümdesin sen benim. Aa, bu şey buz diyarı burası. Karlar ülkesi. Bu, buradaki kaydıraklar da güzel.
Bana, bana.
Bir dahakinde buraya gelelim bir dahaki gün, olur mu?
Baba ben ayakta gidiyorum. O kar şeyi var galiba. Su gibi bir şey daha var.
Hmm. Bir daha buraya gelelim. Buradaki kaydırakları deneyelim, olur mu Melis?
Olur.
Hop hop hop, hala kayıyoruz hala. Oo, burası ne? Burası bir parlayan su. Oo, çok güzel. Aa, çok güzeldi buradan kayması.
Bak burada simit daha alıyor. Ama bunlar paralı galiba.
Hmm.
Ha, o simitleri alıp buradan beri kayıyorsun bu denize. Ha, şurada bir park var, ben onun şeyine çıkacağım. O hemen de çıktım. Çatısındayım baksana.
Nasıl çıkıyorsun sen oraya? Dur ben de.
Hızlıyken baksana.
Aa, ben de çıktım. Şu ipin üzerine çıkabiliyoruz mu acaba?
O aslında bir tank var ya dağlara çıkmak için. O.
Hmm.
Bak şuradaki kısacık olan çatıda nasıl... Baba bir beni izlesene. Bak ne yapacağım.
Dur şuraya çıkayım, izleyeceğim.
Bana...
Neredesin?
Bak bu seviye var ya.
Evet.
Bak ne oldu?
Oo, buradan oraya zıpladın.
Sen de yapsana o yakın üçgenden.
Bak ben de telde geziyorum.
Sen de değil de o yakın üçgenden bir yap.
Bak ben de telde geziyorum, gördün mü?
Değil, ben denizdeyim.
Bu telden böyle aşağı doğru kayabilir miyiz acaba?
Şimdi gördüm. Oradan bir tank geçiyor. Daha galiba tanka, tankın olduğu yere doğru gideceğiz galiba.
Ay, düştüm aşağıya. Telden düştüm aşağıya.
Ben bir deneyeceğim.
Geliyorum.
E, tam de,
Biraz sonra parti başlayacakmış.
o yavaş kısım yap. Aa, ben de düştüm. Biraz denge yapmam gerekiyor. O yüzden zor bu.
Hı hı.
O ben kolayca gidiyorum şu an.
Ben kork...
Nereye, nereye gidiyorsun?
İpte geziyorum. Ay düşecek.
Düşme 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 düşme, arkandayım ben de.
Düşmüyorum. Şu an turuncu kaydıran üstündeyim.
Geliyorum geliyor.
O ye... Aa düştüm.
Tüh.
Aa,
Tam bir şeye geldiğinde düştüm. Ben de
aa şurada yeni bir turuncu kaydırak vardı baba. Onu gördüm.
ben de orada düşüyorum biliyor musun? Aha. Zipline hop. İşte bak buradan böyle aşağıya kayabiliyoruz, gördün mü?
Gördüm. Baba orada bir tane yeni bir turuncu kaydırak var.
Çok güzel. Hoppala.
Baba orada yeni bir turuncu kaydırak gördüm.
Oralara bir sonraki günde gelip bakacağız. Şimdi biraz sonra burada parti başlayacak. Partiye hazır mısın?
Hazırım ama şimdi değil. Burası tam sıfır olunca.
Hoppala. Ben burada şimdi şey oldum. Can kurtaran oldum. Evet arkadaşlar, yüzerken dikkat ediyoruz. Ailenizden uzaklaşmıyorsunuz. Birbirinize çok yakın yüzmüyorsunuz. Lütfen can simitlerinizi ve kolluklarınızı takmayı unutmayın. Yüzmek için güvenliklerinizi her zaman alın.
Baba bana bir baksana. Güvenlik var mı?
Bakayım babam neredesin?
İpteyim. Parkın üstünde.
Aha, iptal, sen mi geliyorsun aşağıya?
Hı hı.
Aa,
Birisi kaydı düşmedim ama.
birisi kaydı, gördüm seni. Yukarıdaki ipteki kız, lütfen dikkat edin, aşağıya düşmeyin.
Tamam.
Güvenliğinizi koruyun efendim, tamam mı? Dikkatli olalım. Önce güvenlik.
Yaklaştım ama. Hızlı olmayayım. O yaklaştım tanka. O geldim geldim.
Oradan aşağı kayabilirsin. Kay bakayım, izliyorum ben seni.
Aa burada sarı kaydırakta böyle cam gibi bir şey var, onun olduğu.
Tamam, orada zipline'dan aşağı doğru kay, ben seni izliyorum.
Ah kayıyorum.
Oo, geliyor. Bakın orada geliyor. Çok hızlı kaydı. Çok güzel. Evet, biraz sonra başlayacağız.
Gece.
Hı hı. Evet, partimiz başlıyor.
Suyuna derinine gir.
Oo, şu
Herkes derinimizde.
renklere bak.
Uzaktan Aa, güzel görünüyor. Dur ben park
Aa, toplar düştü.
ışıklı suları yön ben göndereceğim. Işıklı su.
Toplar düştü.
Baba derine dal bu.
Topu taşıyorum bak o.
Baba derine dalsana, ışıklı sudan nasıl görünüyor? Derine dal.
Işıklısı aşağıda gözükmüyor ama buradan görebilirim belki. Suyun dibinde gözük.
Yapsana, çok güzel görünüyor partide.
O burada gözüküyor bak.
Hı. Partide güzel olur bunlar. Parti için.
Evet parti. Toplara bak.
Aa, ben gördüm az önce suyun içinde.
Hı hı.
Topları yön verebiliyoruz. Topların üstündeyim şu an.
Toplara aynen hareket verebiliyorum. Bak topu götürüyorum ben.
Baba topun üstündeydim ben. Baba baksana, topun üstündeyim.
Aynen top, topları ben böyle döndürüyorum. Çok eğlenceli. Oo.
Baba ben şu an hızlandım yüzmekte. Ben buraya... Baba şu an çok hızlandım.
O topların üzerinde topu havaya attım biraz önce.
Baba bana bir baksana.
Neredesin?
Sonic hızla giden.
Uuu, çok güzel, çok eğlenceli. Toplar gitti.
Bitti, evet. Parti bitti.
Partimiz bitti. Evet arkadaşlar, bir Roblox videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Melis Nur Başar'la Roblox videolarına devam edeceğiz. Yorum yazarak da bize destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. El sallamamı beğenin.